bin dokuz yüz on beş olaylarında hayatını kaybeden Ermeniler Türkiye'deki Ermeni kiliselerinde düzenlenen ayinlerle de anıldı. İstanbul Kumkapı'da bulunan Meryem Ana Kilisesi'ndeki ayinde Türk hükümeti de ilk kez temsil edildi. Törende Avrupa Birliği ile ilişkilerden sorumlu bakan hazır bulundu.
Bu tarihin dünyada barışın sağlanabilmesi için önemli bir dönüm noktası olması bizler için son derece önemli. Acılardan ders alarak acıları tekrarlamayacak girişimlerde bulunmak her bireyin dünyada görevi. Medeniyetlerin beşiği olmuş bu topraklar için çok daha önemli bu yaklaşım. Bütün dünyaya nasıl bir geçmiş kültüre sahip olduğumuzu da göstermemiz gerekiyor.
yüzüncü yıldaki törene katılımın bundan önceki yıllardan çok daha yüksek olduğu görüldü.
Bizim de büyüklerimiz, dedelerimiz ölenler var. Onların ruhunu e, yaşamaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Ama bugüne baktığımızda e, yani Türkiye'deki kişilerin, dünyadaki kişilerin bu ortak acıyı anlaması, Ermenilerin neler çektiğini bilmesi gerekir. Ve e, doğru şekilde yaklaşması lazım. Hiç, hiç kimse kendi çıkarına e, çekip bu olayı e, istismar etmemesi lazım.
Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Patrik Vekili Aram Ateşyan'a gönderdiği mesajın da okunduğu ayini Euronews muhabiri Bora Bayraktar izledi.
bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yıl anma törenlerinin İstanbul'daki en büyüğü Kumkapı'daki Meryem Ana Kilisesi'nde yapıldı. Türkiye böyle bir törene yüz yıldır ilk defa bakan düzeyinde katılım gösterdi. Ankara bu adımla bizim Ermenilerle bir sorunumuz yok, bu ortak acımızdır mesajını pekiştirmeye çalıştı. Bora Bayraktar, Euronews, İstanbul.